Hepinize merhaba arkadaşlar. İkinci videomuza arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar e, yeni indirdiğim videomda sesim çok az geliyormuş. Özür dilerim. Hep oyun sesiymiş. Özür dilerim. Birazcık bunu kaldıracağım. Arkadaşlar siz de yorumlara bol bol üçüncü video gelsin mi söyleyin. Yani yorumlara yazın. Arkadaşlar bir de abone olmayı unutmayın. Zil butonunu açın. Videolardan haberdar olmak için. Dur dur şöyle. Ve videoya like atmayı unutmayın. Dur alırım bak seni. Alırım mıyım ya ben seni? Şali. Oğlum gel lan buraya. Şimdi arkadaşlar şunu da alacağım. Bekleyin. Brawl Stars oyunlarda Edgar açıldığı için herkes Edgar'la oynadığı için o yüzden biz Edgar'la oynamayacağız. Evet. Burada olabilirler. Şunu alayım. Kuzey az önce önümden mi geçti bilmiyorum. Öldü galiba. Neredesiniz oğlum siz lan? Oha! Laskopat'ı öldürdüm. Ama gerçek değil yani. Laskopat'ı sevdiği için koyuyorlar. Dur bekleyin. Dur şurada olmasın ha. Korkuyorum. Hop at bakayım bunu. Oğlum siz nerede savaşıyorsunuz lan? Oğlum neredeler bunlar? Oğlum nerede? Oy. Gelme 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 gelme. Çok kötü. Şimdi ikisini başta çıkamam ama o yüzden benim yukarı çıkmam kaçarsam daha olacak. Gideceğim. Tutun şunu. Gelen. Gelen bu arada El Primo. Öldük. Allah rahmet eylesin. Hadi bakalım. Bence Nani onu alır. Çünkü Nani'nin gücü çok güzel.
T N T.
Neyse arkadaşlar. Başka karakterle oynayalım. Benim en sevdiğim karakter Rico. Bir de şey vardı, Daryl. Daryl eskiden çok iyiydi yani. <clears throat> Şimdiden yani bilmiyorum. Hiç sanmıyorum ama şu karakterler sekiz bitli El Primo ile Colt'sa çok oynuyorum ama şimdi böyle yapalım bakayım.
This is time for trouble.
Elmas kapmaca. Oynayalım mı? Hadi bakalım, let's go. Neyse. Hadi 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 açıl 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 açıl. Oh my god. Dynamike var.
Time for trouble.
Dynamike birazcık zor olacak ama oğlum hareket etsene. Dur. Biz burada duracağız. Adamlar geldi mi diyoruz. Arkadaşlar kanala abone olun.
Watch it.
Unutmayın.
Abi bir şey yaptım. Oğlum yavaş olun lan. El Primo Allah rahmet eylesin. Neyse. Bakın yapınca bak çok güzel. Oğlum bizim takımımız çok güzel oynamıyor lan. Siktir gidin kaçma be. Hop hop hop. Oğlum siz ne yaptınız lan? Al. Adamsın be. Gel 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 gel. Aşağıya kaç. Aşağıya kaç. Verme onlara. Taş verme onlara. Salma onlara. Gel bakayım. Gel gel gel. Gitme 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 gitme. Al bakayım bunu. Sen de. Lan ben de öldüm amına ya. Neyse. Oğlum siz aşağıya kaçın. Rosa sen aşağıya kaç. Şöyle yaptım içine sokarım ha adam ol. Neyse benim adam öldürmek değil. Lan. Oğlum Rosa nereye kaçtı? Ya Rosa. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. İzin verme onlara. Al El Primo kaç. Tamam. Adam, adam, adamsınız. Saklanın. Biz size yardım edeceğiz. Saklan. Ya gitme gitme ya. Sen bir şeye dokunma. Ya bak öleceksin şimdi. İzleyin. Gel lan buraya. Adam olun. Aa, benim tabii. Hadi bakalım oynayalım. Aa yeni etkinlik gelmiş. Oha ücretsiz de gelmiş. Neymiş lan ücretsiz? Oğlum bunu da verilmez kardeş yani. Ver neyse ver. Gerekli olur mu bilmiyorum. Bunlar gelmiş. Hediye alıp at. Alanı mı? Talanı. Neyse. Bir maç daha oynayalım. Bu çift oynayalım bu sefer. Arkadaşlar ben dün size demiştim diğer videomda. Bunların hepsini yok etmiştim zaten diğer videomda. Bekle. Arkadaşlar oynuyoruz. Hadi bakalım. Oğlum oy oha ya. El Primo da gelmez yani. Pro Gamer. Bak bakarız Pro'na. Şimdi birazdan adamlarla kapışacağız. Neyse aslanlarla kapışacağız. Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum gel gel gel. Oğlum bak Emz çok kötü vurabilir. Ama Shelly de alabilir bizi. Neyse. Oğlum ben bugün çok iyi oynayacağız diyorum. Saat güzel oynayacağız. Aldık aldık aldık. Hayır hayır yapma yapma. Bunu bana yapma. Hayır. Hayır.
Spike aldık. Spike'ı aldık. Ya baba, böyle yapmayın bana ya. Oğlum bugün çok iyi oynadım lan. Gördünüz mü arkadaşlar? Maşallah bana ya. Neyse. Oğlum şey neydi ya? Videoda bakarsınız zaten. İkisini birden nasıl aldığımı görürsünüz. Vay de bakayım lobi. Ben P U B G oynamıyoruz ki amına. Orada bak what. Ben bu arada Colt'la çok iyiyim. Hadi bakayım onu da ver bana. Evet arkadaşlar, bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like ve yorum eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.